Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe Pro. Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Victor Osimhen'i çıkartana kadar paket açılımı yapacağız. Evet arkadaşlar, başlayalım. Başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu paketten de ben bir açılım yapayım. Osimhen'i ver aga, bizi uğraştırma vallahi. Bir sefer taktik yaptım, bir sefer öyle yapmadım. Ne geldi, bu kim? Döner mi ya? Ya kötü geldi de neyse. Ya şunları taktik yapmadan açacağım bak. Süper Lig benim için çok önemli. Ganimet gibi bir şey. Vermediğini biliyorum bir üstad. Kötü. Allah'ım lütfen. Arkadaşlar bakın. Şimdi burada kartların yerini bir değiştirelim. Aynen öyle. İnşallah verir ya. Pozisyon sırasına göre dedik. Bismillahirrahmanirrahim. 1. Arkadaşlar taktiğimi bilmeyenler yazabilir şeyden, özelden. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi Osi ver. Osi istiyorum aga. Yok, vermedi. Bu kim aga? Bismillahirrahmanirrahim. Bak en dışını verme abi ya. Başka hesaplar kurup girmek zorunda. Denel geleceğine. Bismillahirrahmanirrahim. 1. Hadi Osi gelir mi Osi? Rafa mı? Yapma Rafa'ysa ya. Oo, Rafa benim yan hesaba çıktı arkadaşlar. Olmadı. Olmadı arkadaşlar. Rafa istemedim. Neyse arkadaşlar. Başka hesaba geçip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Hemen paketlerimizi açalım. Bunlarda taktik yapmayacağım dediğim gibi. Vermeyeceğini bildiğim için. Vermez arkadaşlar çünkü buradan. Bakın şöyle açalım. Arkadaşlar sırf kampanya olduğu için. Sıkıntı yok, vermesin buradan. Oo, güzel geldi gibi sanki. Evet. Şimdi aha, farklı bir tane taktik de açtım. Bakalım ne verecek. Kim bu kale diyor? O kim be? Aynı şekilde. Hadi Osi, Osi ver. Osimhen. Victor Osimhen hadi abi. Yapma ya. En düşüğünü verdi arkadaşlar. Neyse görüşürüz diğer hesapta. Hemen geliyorum kurup. Evet arkadaşlar. Üçüncü hesaptan merhaba. Victor Osimhen çıkmadı hemen.
Ah be, çıktığını zannettim arkadaşlar, güzel. Hiçbirisine taktik yapmadan açacağım. İnşallah verirsin Osimhen'i agam. Kırmızı halı serip duruyorlar ayağının altına. Ben de şaşırıyorum arkadaşlar. Bak taktik yapmayacağım arkadaşlar. Bam bam bam. Bu kim bilmiyorum. Lütfen ver. Osi gel. Osi gel, uğraştırma ya. Hayır yapma. Oy oy. Yine mi Rafa Silva? Abo arkadaşlar. İki tane Rafa Silva çıkarttım. İstemiyorum Rafa Silva abi ya. Neyse arkadaşlar, dördüncü hesaba geçeceğiz yine. Dördüncü hesaptan merhabalar arkadaşlar. Açalım, taktik yapmayacağım hiç. Çıkmadığı belli zaten arkadaşlar. Direkt ben açalım. Arkadaşlar bu sefer değiştireceğim taktiği inşallah. Aha. Renkli kart mı verdi arkadaşlar bunda? Aha, renkli kart çıkarttık arkadaşlar bir tane. Bakın ben şundan açacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bak lütfen ver abicim ya. Allah Allah, vermiyor arkadaşlar. Yemin etmiş oyun vermemek için bize ya. Vermiyor arkadaşlar, vermiyor. Neyse arkadaşlar, 5. hesaba gideceğim. 5. hesaptan merhaba arkadaşlar. İnşallah Osimhen'i verirsin bu sefer abicim. Evet arkadaşlar, 5 yıldızı geldi. Neyse sıkıntı yok. Şu Osimhen'i mi istiyorum arkadaşlar ben? Sıkıntı yok, vermezsen verme acilitim. Yapalım arkadaşlar teknik dayanıklılığımızı. Osi ver abi, gidelim. Aha, renkli verdi. Aa. Hesap şanslı arkadaşlar sanırım. Osimhen'i verirse çok şanslı bir hesaptır bu. Hadi Osi. Bismillah. Osimhen gelsin de. Kim geliyor abi? Yapma abi ya. Davinson olmaz arkadaşlar. Güzel hesap tamam arkadaşlar. 6. hesapta görüşürüz. Hesaptan merhaba arkadaşlar. Paketlerimizi açalım yine aynı şekilde. 5 yıldızı gelmiş. Onlar bizim için önemli değil arkadaşlar. Renkli versin, gri versin. İstediğini versin ha. Bana şuradan Victor Osimhen'i versin agalar.
Hadi be abicim ya, ver şuradan. Bak yüzden tek atabiliriz inşallah. Yok, vermedi buradan. Bakayım şuna diyor. Osi ver abicim. Birazcık farklı teknik dayanıklarla yapacağız arkadaşlar. Osi ver abi, lütfen ver Osi'yi. Mert Günok mu? Oy oy. Neyse 7. hesapta giriş. 7. hesaptan herkese merhaba arkadaşlar. Çıksın arkadaşlar artık. Çık artık, çık lütfen Osimhen. Bismillah. Hadi ver lütfen. Osi verirse sıkıntı yok arkadaşlar. Bir. Evet arkadaşlar, açalım. Saray verdi bak. Osimhen gelir mi abi buradan da? Hadi inşallah. Osi'yi ver artık lütfen. Allah Allah, vermiyor arkadaşlar. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. 8. hesaptan herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir açalım. Aynısını verdi arkadaşlar yine oyun. Neyse arkadaşlar, açmaya devam et. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Halinizi hatırınızı soramıyorum arkadaşlar. Sorayım dedim. İnşallah verirsin Osimhen abi, lütfen ver. Victor Osimhen'e tek attık arkadaşlar. Osimhen! Victor Osimhen, Nijerya'nın genç yıldızı Victor, Victor. Şükürler olsun Allah'ım ya. Tek attık Osimhen'e. Çok güzel. Victor. Evet arkadaşlar, büyümüz kalktı üzerimize. Yemin ederim arkadaşlar, bir saatten beri Victor Osimhen çıkartmak için uğraşıyorum arkadaşlar. Ne vereceksin bu? Aha. Yine mi? Allah! İki tane Osimhen geliyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? İki tane Osimhen geldi arkadaşlar. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar iki tane Osimhen arka arka arkaya geldi. Victor Osimhen'ler. Çıldırdı Osimhen'ler. Oy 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 oy. Osimhen'ler. Arkadaşlar. İşte bu. İşte bu.
Sadece ölüler görür.
Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesi için hesabı maxlayacağız. Bakın arkadaşlar, Victor Osimhen'ler yan yana. Davinson'un hesabı da maxlayacağım ayrıca. Evet arkadaşlar, şu anlık böyle. Görüşmek üzere, bay bay. Allah'a emanet olun krallar. Bak çok izlenirsiniz, yorumlara etiket yapacağım. Görüşürüz arkadaşlar.